Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi dili pastası yapacağım. Ee, çok beğeneceğiniz ve e, çok hafif bir tatlı. Şimdi e, pastamın malzemelerini sunuyorum. Muhallebisi için bir bardak şeker, klasik bardakla. üç yemek, iki buçuk yemek kaşığı un, iki buçuk yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurtanın sadece sarısı, e, labne peynir ve vanilya. Bu ikisini şu anda e, pişene kadar kenarda duracak, bekleyecek. Şimdi öncelikle muhallebinin tarifini e, veriyorum size. Sonra kedi dillerimizi ıslatarak kalıbıma dizerken göstereceğim inşallah sizlere. Şimdi şekerimizden başlıyoruz. Evet. Şimdi aldım e, orta ateşte ocağıma. Evet. Muhallebim hazır şu anda. Altını kapattım. Bu şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğuyacak. Labne peynir ve e, vanilyasını ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama biraz soğumasını beklememiz gerekiyor. Bu şekilde kalacak burada. Şimdi kedi dillerimize geçiyoruz. Evet. Kedi dillerimize geçtik. Böyle bir kalıbım var. Bu kalıbıma dizeceğim bu şekilde. Evet. Şu şekilde keserek e, yarım çay bardağı su ve gıda boyam vardı. Gıda boyamla ben kedi dillerimi renklendireceğim. Evet. Kedi dillerim bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Böyle. Şimdi e, muhallebisi için labne peynirimi ekliyorum. iki yüz gramdı. Evet. İyice yediriyorsunuz arkadaşlar. Mikserle de yapabilirsiniz. Ben şimdi telimle yapmayı tercih ettim. Ama iyice yedirmeniz gerekecek. Vanilyayı da ekleyeceğiz. Şöyle.
Evet, iyice karıştı. Şimdi kalıbımıza bunun yarısını dökeceğiz. Bu şekilde streçledim. Şimdi buzdolabına götüreceğiz. Dinlenecek, kendine gelecek. Evet sevgili takipçilerim, e, pastam hazır şu anda. Dün geceden e, buzdolabında beklettiğim pastamı şimdi kalıbından ayıracağız. Çok güzel. Evet, e, ben üzerine biraz da beyaz çikolata e, gezdirdim arkadaşlar. Şimdi böyle kivilerim var. Kivilerle süsleyeceğim ve vişne meyvem var. Onunla süsleme yapacağım. İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, pastam hazır. Ben bu şekilde süsleme yaptım. Herkes istediği meyve ile süsleyebilir. E, fındıkla da, cevizle de, başka değişik meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. E, pratik bir tatlı. Mutlaka öneriyorum. Herkese afiyet olsun.